Bravo kedi, bravo. Oyna kedi, oyna, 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 oyna. Bak mobilyayı açmayı seviyor bu kedi. Ha böyle boş mobilya bulsun, içine girsin. Ondan sonra bir unutulsa içinde kalsın. Ee, bravo kedi, oldu mu? Çıkacak mı kedi? Hmm, çıkmayacak. Burada da diğer kedi var. Bak bravo kedi bak. Beyaz çikolata ile siyah çikolata. Oldu bak. Bak. Bravo bak. Bravo. Hı. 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 Bu beyaz çikolata bak, sarışın bu bak. Bu da siyah çikolata orada. Bravo bak. Oh. Bilgisayar bak onda. Bravo kedi, bravo bak. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah, ah. Ah. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Ah, öbür kediler de bekliyor şimdi biz de içeri girelim diye. Oldu mu kedi? O. Onun için herkes buraya giremez. Burada parça parça girilir. Sonra çıkılır. Evet. <laughs> Evet. Satranç, chess nokta com. Bravo. <laughs> Yani.
Amına kodum ya.
<laughs> Bravo.
Amına kodum, bravo, hakikaten bravo yani.
Yani. Bravo kedi, bravo. Hop, bir o. Hop, bir o. Oh. Oh. Gudu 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 gudu. Pek ben ne oluyor? Oh. Sana da bravo. Gudu gudu gudu. Oh. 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 Gudu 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 gudu. Oh. Oh.
Düdüt, one, two, three. Gemi sesi bak, gemi yarışma bak. Sorusu. Bravo. Yarışma sorusu. Kim milyoner'de? Ya, bravo. Ee, diğer kediler gelmeden vahşiler, yabaniler.
Lan benim suyum var orada, şeyim var. Aman kodum siyah iğrenci falan sikeceğim seni suyunu.
Oo, iyi, tamam tamam. İyi oldu. İyi, gel kediler gel.
Hadi.